Türkiye'nin ilk sıfır atık ilçesi olan Zeytinburnu'nda belediye atık yönetimi konusundaki projelerine devam ediyor. Bu kapsamda Türkiye'nin ilk mobil atık kazanç aracı da Zeytinburnu halkına hizmet vermeye başladı. Zeytinburnu Belediyesi vatandaşların atıklarını alışveriş puanını dönüştürebilen bir araç geliştirdi. İlçeyi karış karış gezen aracın atığını getir, puanını topla, alışverişinde harca çağrısına ilçe sakinleri beklenenin üzerinde ilgi gösterdi. Mobil atık kazanç aracı kısa sürede yirmi dört ton atığı dönüştürerek ekonomiye kazandırdı. Vatandaşlara market alışverişlerinde kullanılmak üzere on altı bin beş yüz liralık para puan dağıtıldı. Zeytinburnu'nda şimdiye kadar tonlarca kağıt, plastik, metal, cam ve kolilerce bitkisel atık yağ, elektronik atı geri dönüşüme kazandırıldı.
Aracımızdan iyi günler.
Gündeme aktardık. Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Saat başında ayrıntılarla karşınızda olacağız. Mutlu günler.